Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar'ın babası Özdemir Bayraktar Garipçe'ye, aile mezarlığına defnedilmek üzere sevenleriyle birlikte götürüldü. Elbette önemli bir isimdi. Özellikle milli teknoloji hamlesinin mimarlarından biri olarak biliniyordu. İlk öncü isim olması da özellikle şu an Türkiye'nin savunma sanayi yönünde ilerlemesinin en büyük katkı gösteren isimler arasında yer aldı. Önemli bir isim olmasıyla birlikte elbette yüzlerce hatta binlerce kişi Fatih Camii'ye geldi. Özdemir Bayraktar'a son görevini yerine getirmek için saf tuttu ve cenaze namazı öğle namazına mütakip Fatih Camii'nde kılındı. Selçuk Bayraktar çok önemli bir konuşma yaptı. Özellikle babasının milli teknoloji hamlesi için, bugün savunma sanayinin ilerlemesi için neler yaptığını, nasıl mücadele ettiğini kendi ağzından ifade etti. Ardından elbette Genelkurmay Başkanı da yine konuşma yapan isimler arasında yer alıyordu. O da yine savunma sanayide Özdemir Bayraktar'ın kattığı katkılardan bahsetti. Dediğimiz gibi önemli bir isimdi. 72 yaşında hayatını kaybetti. Elbette yapmış olduğu ve verdiği mücadeleyle birlikte Türkiye'nin özellikle askeri konusunda geldiği nokta dünyanın en dikkat çeken detayları arasında yer alıyor. Onlarca ülke, yüzlerce lider Türkiye'nin savunma sanayisini konuşuyor. İşte savunma sanayinin konuşmasının aslında mimarı bugün dün hayatını kaybetmişti ve bugün de ebediyete uğurlandı. Özdemir Bayraktar'a hem ailesi hem yakınları hem de onu hiç tanımasa bile vermiş olduğu katkı ve değerden dolayı seven, saygı duyan kişiler Fatih Camii'ye geldi. Bizler de cenaze namazını yakından takip ettik ve şu dakikalarda cenaze Garipçe'de aile mezarlığına doğru götürülüyor ve ardından orada defnedilecek. Bizler de A Haber ailesi olarak Özdemir Bayraktar'a Allah'tan rahmet ve Bayraktar ailesine başsağlığı diliyoruz.